Şimdi öncelikle İşçi Filmleri Festivali benim de uzun süre emek verdiğim e, ve çok önemsediğim bir festival. Bu festivalde e, benim dışımda arkadaşlarımızın bizim belgeselimizi açılış filmi olarak seçmeleri bizim için tabii bir onur. E, bizim İsmail, İsmail Beşikçi'nin hayatı ve mücadelesini anlatan bir film. E, ya hocanın e, siyasal bilgilerde öğrenci olmasıyla Çorum İskilip'ten gelen bir Sünni Türk aydın, Türk e, aileden biri olarak siyasal bilgiler sürecini bitirdikten sonra mahiyet memuru olarak gittiği yerde karşılaştığı e, bir absürt durumla, yani devletin resmi e, propagandalarının gerçek alandaki çelişkileriyle karşılaştığı bir durumla niye bize bu yalanlar söyleniyor? Örneğin Kürtler aslında Türktür, Kürtçe diye bir dil yoktur, bunlar uydurmadır falan diye devletin o dönem yoğun bir propagandası var. Elazığ'a gittiğinde kaymakamla köylüler arasında bir çevirmen olduğunu görüyor. Köylülerin Kürtçe konuşmasından kaymakamın hiçbir şey anlamadığını, kaymakamın Türkçe konuşmasından da Kürt köylülerin hiçbir şey anlamadığını gözlemliyor ve kendisinin de köylülerin söylediği hiçbir kelimeyi anlamadığını fark ediyor. Dolayısıyla bir soru soruyor. Bu, bu yalanın sebebi ne? Niye böyle bir yalan var? Niye böyle bir çarpıtma var? Hocanın sorduğu bu soru ve devamında gelen süreç onun e, bu mesele uğruna, hani Kürtler vardır, e, hakları vardır, asimilasyona uğramışlardır. Dolayısıyla e, bir halk olarak kabul edilmeli, dilleri e, kabul görmeli, eşit hakları olmalı şeklinde bir düşünceyle çalışmalara başlıyor bir sosyolog olarak. Ama bunun bedeli işte Diyarbakır cezaevi başta olmak üzere on yedi yıl hapis oluyor. Sadece düşüncelerinden, yazdıklarından ötürü Kürtlerin meselesini, Kürtlerin derdini dert etmiş bir Türk aydını olarak. Bu da tabii bir başka yanı bu olayın. Aynı zamanda Türklük adına e, bir sürü laf söyleyenlere göre Türklüğün onuru saydığımız bir duruş. Biz de hocanın bu hikayesini bu filme aldık. Bir sinema filmi, sinema belgeseli yaptık. E, derdimiz İsmail Hoca'yı bilenlerden çok, İsmail Hoca'yı şöyle ya da böyle duymuş, bilmeyen ama onun nelere katlandığını, nasıl bir mücadele verdiğini bu film aracılığıyla e, öğrenmelerine sağlamak, bir merak uyandırmak. İsmail Hoca'nın e, bir külliyatı var. Ona dair bir okuma e, ortamı etkisi sağlamak. Düşüncemiz bu. Bu nedenle yaptık. Film festivali e, bir emek festivali, aynı zamanda İşçi Filmleri Festivali. Dünyadaki emek festivallerinin e, bir e, Türkiye ayağı diyebiliriz. yirminci senesi bugün. Bu yirmi senede pek çok e, önemli derdi olan filmlere ev sahipliği yaptı. Ee, Ankara, İstanbul, İzmir, Diyarbakır başta olmak üzere pek çok kenti dolandı ve yine dolanacak. Her sene bu şekilde bir takvimi var İşçi Filmleri Festivali'nin. Ee, yaklaşık e, şu an tam uzun metraj sayısını bilmiyorum ama e, oldukça fazla sayıda e, uzun metraj filmin ve belgeselin e, ve kısa filmin yer aldığı bir seçki var. E, oldukça önemli bir seçki. E, sanatseverlerin, sinema severlerin, e, dünyada ne oluyor, ne bitiyor diye merak edenlerin bir sanatsal anlatım üzerinden, bir sinemasal anlatım üzerinden e, imkan bulacakları, ilgi gösterecekleri bir platform sunuyor İşçi Filmleri Festivali.
Ee, ben Buse Üçer, e, yaklaşık e, on iki senedir İşçi Filmleri Festivali'nin gönüllüsüyüm, gönüllülerinden birisiyim. Yani bir sinema severim, aynı zamanda sanatın değiştirici gücüne inanan e, insanlardan birisiyim. Bu yüzden de bu festivalin e, özellikle uluslararası olması, hem dünyada hem de Türkiye'de geniş çapta filmlerin gösterilebilmesi, hem sponsorsuz e, hem yarışmasız e, bir festival olması bizler için önemli. Ee, ve her yerde sesini duyuramayan pek çok işçi direnişinin, ezilen kesimlerin sesini e, Türkiye'de ve dünyada pek çok yere taşıması bakımından da önemli buluyorum. Ben de bu festivalin gönüllülüğünü sürdürüyorum yıllardır. E, İşçi Filmleri Festivali e, açılışını İstanbul, İzmir ve Ankara'da eş zamanlı olarak gerçekleştiriyor. Bugün de Ankara açılışındayız. Ben de Ankara ekibindeyim zaten. Bugün Bizim İsmail belgeseliyle bir açılış yapacağız Ankara'da. E, yirminci senemiz, yirmi senedir sürdürülüyor bu festival ve gönüllü emeğiyle sürdürülüyor. E, bu yılda Ankara ekibimizden yıllardır gönüllüsü olan ve Ankara e, ekibiyle e, uzun süredir yani çok büyük sorumluluk alan Ceren arkadaşımızı üç gün önce kaybettik. E, bizler için buruk bir açılış oluyor. E, tüm festival açısından da öyle. E, festivalimizde seksen üzerinde film e, gösterimi olacak. Ee, Ankara'da sadece Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde değil, Mülkiyeliler Birliği'nde, ODTÜ e, hem kampüste hem Mezunlar Derneği'nde, e, bunun dışında e, Makine Mühendisleri Odası'nın Kültür Merkezi'nde, Kült Kavaklıdere'de pek çok yerde e, gösterimler gerçekleşecek. Programımıza e, İ F F'nin sitesinden ulaşabilirler daha detaylı olarak. E, çeşitli atölyeler de düzenle, düzenliyoruz. Yani çocuklara yönelik mesela stop motion atölyeleri, e, bunun dışında senaryo kurgu üzerine atölyeler ve e, yarın da e, biliyorsunuz e, üçü ayın e, gazetecilikle aslında ilgili, yani bu sansürle ilgili E, bir e, festivalle Ç G D'nin ortak düzenlemiş olduğu bir etkinlik gerçekleşecek. E, hem sizleri de tabii bekliyoruz etkinliğimizde, gazetecileri de bekliyoruz mutlaka. E, arkadaşımız e, Ceren Kaynak İskit'in organize etmiş olduğu bir e, etkinlikti, söyleşiydi. E, bu panele de e, herkesi de davet ediyoruz. E, festivalimiz iki on bir Mayıs arasında e, Ankara'da sürecek. E, festival yeri, e, bilgileri, filmlerin bilgileri için de dediğim gibi internet sitemizde, sosyal medyamızda e, ulaşabilirler. E, herkesi bu festivale gönüllü olmaya ve desteklemeye bekliyoruz.